Güneş doğacak ama ben de battı çoktan, masal gibi gördüm, bu halim çözülmez bin defa.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Aternos'ta tag pluginini göstereceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu an üstümde yönetici yazıyor ve bunu nasıl ayarlayabileceğimizi göstereceğim. Ama çık gir yaparsam bu düzelecek zaten. Aa, düzelmedi. Niye düzelmedi? Çünkü reload çekmedim. Bir reload çekeceğim. Ve üstümdeki rank gidecek. Şimdi evet, gördüğünüz gibi gitti. Şimdi öncelikle Aternos'a giriyoruz arkadaşlar. Girdikten sonra buraya GroupManager yazıyoruz ve Spigot MC olanını indiriyoruz. Sonra ikinci bir pluginimiz ise NameTagEdit. Bununla giriyoruz. Spigot MC indirdikten sonra sunucumuza geliyoruz ve bir tane reload çekiyoruz. Gördüğünüz gibi reload'ımız çekildi. Şimdi öncelikle bir tane grup oluşturmamız lazım. NT group add yönetici grubumuzu oluşturalım. Yönetici grubunu oluşturduktan sonra bu gruba bir tablo nasıl gözükeceğini ayarlayacağız şimdi. Grup yönetici prefix yazıyoruz ve buraya bir renk kodlarımızı yazalım. Kırmızı olur genelde. Yani öyle ayarlayacağım. Evet, kırmızı ayarladım. 4. Sonra boşluk bıraktım. C L, bir dakika. C L. Buraya önce bir yönetici yazıyorum. Evet. Yönetici. Evet, oluşturdu. Şimdi buna da bir tane permission eklememiz lazım. Permission ekliyoruz şimdi. Permission yönetici nokta tag. Evet. Bu NameTagEdit'te işimiz bitti. Şimdi Group Manager'a geliyoruz. Mangats P owner yönetici nokta tag yazıyorum buraya. Gördüğünüz gibi direkt ben owner olduğum için yönetici oldum. Ama bir tane prefixte hatamız var galiba. Şu şekilde. Evet, gördüğünüz gibi yönetici oldum. Bu şekilde. Daha güzel duruyor böyle. Şimdi sunucuya yeni gelen birine direkt oyuncu rankını vermesi gerekiyor. Bunu nasıl ayarlayacağımızı göstereceğim. NT group add oyuncu bu sefer. Sonra NT group oyuncu prefix, bu sefer de E yapacağım. E L Oyuncu boşluk 7. Evet, oyuncu prefiksimizi oluşturduk. Şimdi permission vereceğiz bir tane. Permission oyuncu nokta tag olsun bu da. Şimdi tekrar mangat P'ye geliyoruz. Default oyuncu nokta tag. Şimdi benim Minecraft'ım orijinal olduğu için başka bir hesapla gelip gösteremiyorum. Şu anda arkadaşım da olmadığı için. Ama siz denediğinizde yeni gelen birine direkt bu oyuncu rankını verecektir. Bunları uygularsanız. Sonra mesela warp yok değil mi? Şurada warp plugin. Evet, şimdi önce bir warp plugin ekleyelim. Birkaç daha bir şey gösterip videoyu bitireceğim. Essentials yüklüyorum. Sonrasına tekrar bir reload çekiyorum. Evet. Şimdi bir oyuncunun mesela benim op'umu alacağım. Şuraya bir tane warp çekeyim. Set warp deneme yapıyorum. Şimdi op'umu alacağım. Deop X group Chris. Şu an yönetici olarak gözüküyorum ama mesela warp deneme yazdığımda oluyor. Çünkü rankımı değiştirmedim. Evet, rankımı değiştiriyorum konsoldan. Manual X group Chris default yapıyorum. Çık gir yapacağım şimdi. Evet, gördüğünüz gibi oyuncu oldum. Şimdi warp deneme yazdığımda çalışmıyor. Bunu nasıl yapabileceğimizi göstereceğim. Şimdi tekrar bir op verelim kendimize. Op'umuzu aldık. Hemen kendimi bir tekrar owner yapayım. Screw Chris owner. Evet, tekrar yönetici oldum. Şimdi mangats p default essentials nokta warp. Şimdi bunu yazdıktan sonra oyuncular warp çekebilecek. Yani bunu izin vermiş olduk. İnternete eklemek istediğiniz permission'ın adını bulup bakabilirsiniz. Ben şimdi örnek olsun diye gösterdim nasıl yapabileceğinizi. Şimdi tekrar kendime bir oyuncu yapacağım. Manuat X Chris default yaptım. Oyuncu oldum. Op'umu alabiliyor mu kendimden? Evet, op'umu da aldım. Şu anda op değilim mesela. Warp çekebilir çek.
Warp deneme yazdığımda gördüğünüz gibi oluyor. Mesela ama warp ayarlayamam. Set warp. Çünkü bunu da ayarlamadık. Bunu internetten permissionlarına bakarak ayarlayabilirsiniz. İleride yorumları yazarsanız daha detaylı anlatabilirim. Ve arkadaşlar şimdi bir de şey var. Kendimiz Group Manager'dan nasıl bir grup oluşturacağız? Mangat yazıyoruz bu sefer. P yok. Mesela ben YouTuber oluşturayım. YouTuber. Gördüğünüz gibi YouTuber oluştu. Şimdi mangat P YouTuber yt nokta tag ben video öncesinde oluşturmuştum. Şimdi kendime YouTuber tagı vereceğim. Monad YouTuber Monad X Group Chris YouTuber ve gördüğünüz gibi YouTuber oldum ama boşluk bırakmayı unutmuşuz. Hemen onu da ayarlayayım. Nte group YouTuber prefix. Size bunu da göstereyim hatta. 4L U F L Tuber yazıyoruz. Sonra boşluk bırakıp F koyuyoruz. Ama düzelmiyor. Niye düzelmiyor? Evet, gördüğünüz gibi düzelttim. Şu şekilde YouTuber yazıyor kafamda. Evet. Yani siz de bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Hatta bunu kalınlaştırayım bir de. Daha güzel dursun ya. Ama sadece şunu da kalınlaştırayım ya. Ama birleşik oluyor bu sefer. Neyse neyse neyse. Evet. Oho, her şeyi boz. Evet dostlar, bu videoluk da bu kadardı. Nasıl yetki ayarlayabilirsiniz? Oyunculara direkt geldiğinde oyuncu rankı verebilirsiniz. Ve permission nasıl verebilirsiniz onu anlattım. Bu videoluk da bu kadar olsun arkadaşlar. Videomuzu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Hub sunucu kurmamı istiyorsanız da yorumlarda belirtebilirsiniz. Öyle bir planım var ama istek varsa yaparım. Yoksa vallahi hiç uğraşmam. Bu videoluk da bu kadardı. Sorunuz olursa yorumlara yazabilirsiniz. Görüşmek üzere ve bay bay.